Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncu Akın Akınözü'den yepyeni görüntüler getirdim. Yakışıklı ve karizmatik oyuncumuzun birkaç gün önce doğum günüydü ve Tuzak setinde muhteşem bir kutlama yapıldı. Herkes Akın Akınözü'nün yeni dizisini çok merak ediyor. T V sekiz ekranları için hazırlanan dizinin çekimleri tam hızıyla sürerken setten de birer birer kamera arkası paylaşımlar gelmeye devam ediyor. Eğer sizler de oyuncumuz ve tabii ekiple ilgili yepyeni haber ve görüntüler almak istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilik ise benden bu kadar. Hoşça kalın.